Çok zahmet oldu size Muharrem Bey. Aslında hiç lüzum yoktu.
Olur mu öyle şey Feride Hanım?
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Abiniz Mustafa'nın durumuna çok üzüldüm. İnşallah izin meselesini bir an evvel halledersiniz.
İnşallah. Tekrar teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Feride Hanım,
Buyurun.
umarım sizi tekrar görebilirim.
Geldik sayılır. Bu yokuşun aşağısı Yetimhane. Zarife. Seni seveyim Zarife.
Ben de.
Haydi vakit.
Hayırlı sabahlar babiçko.
Hayırlı sabahlar kız şelalem.
Hayırlı sabahlar babiçko.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar babişko.
Hayırlı sabahlar Vahide.
Hayırlı sabahlar babişko.
Hayırlı sabahlar Hatice.
Hayırlı sabahlar Ramiz Baba.
Hayırlı sabahlar Hasan.
Hayırlı sabahlar Ramiz amca.
Hayırlı sabahlar Mustafa.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Fatma.
Hayırlı sabahlar.
Ben işe gideyim.
Ben de geleyim Ramiz amca.
Öyleyse ben de gelem, ben de gidem dükkanı açam.
O dükkanı.
Haydi Hasan saklıklı.
Haydi. Hayırlı, beni de bekleyin.
Vahide, Hatice, siz toplayın çamaşırları. Biz de dereye gideyiz, çamaşır yıkayalım. Haydi. Ben getiririm. Hay kız Celal gel.
Demek 2 gün oldu neka gittiler.
Öyle.
Dönecekler mi?
Bilmiyorum. Bana sorarsan iyi yaptılar gitmekle. Ortalık yatışana kadar dönmeseler iyi olur.
İyi değilsin.
Çok işim var bugün.
Geç mi gelirsin sen bugün?
Bilmem, sanmıyorum. Manastır'dan kadı gelecekti bugün. Şu Terzi Nikolay'la Hristiyan gençlerin davası için. Kadıyla konuşayım. Bir an önce davayı görsün. Müslüman ahali sabırsızlanıyor çünkü.
İnşallah o Terzi Nikola da cezasını bulur. Ne hak etmiş ise.
Kolay kolay paçasını kurtaramaz. Elimizde itirafname var. Sen ne yapacaksın bugün?
Bugün köyde çamaşır günü. Ben de dereye gidemem çamaşır yıkayam dedim. Oradan da Fatma ablalara giderim.
Dereye?
Hı hı.
Niçin evde yıkamıyorsun çamaşırları?
Niçin yıkamayayım? Alışmışım bir kere derede yıkayam. Hem evde yıkarsam sanki hiç yıkamamışım gibi geli bana. Öyle geli. Vallahi öyle geli.
İyi. Peki sen bilirsin. O zaman Fatma yengelere gideceksen akşam ben de oraya gelirim, sonra beraber döneriz. Mustafa'nın da izni bitiyor. Ne yapacaklar, ne edecekler bir konuşmuş oluruz.
İyi.
İyi.
İyi.